Bazı maçlar vardır 5-0 kaybedersiniz. Ya ben bu maçı nasıl 5-0 kaybettim? O kadar da iyi oynadım, o kadar atak yaptık. Nasıl 5-0 olur dersiniz. Olmuştur. Bazı maçlar vardır. 1-0 kaybedersiniz. Size 10-0 kaybetmiş gibi acı verir. İşte ikinci Louis'de Monaco'ya karşı Galatasaray böyle bir acı yaşadı. Nasıl yaşamasın ki? Çünkü taraftar ve herkes baktı Galatasaray kötüye gidiyor. Her şey negatif. Oyuna giren negatif, oyunda kalan negatif, kenarda oyuna yeni giren kaleci negatif. Monaco teknik direktörüyle kavga eden bir Günay gördük. Konsantrasyon sıfır. Belki de Şampiyonlar Ligi'nde bu kadar erken gol yeme rekoru kıran tek isim. Rekor kırdı belki de. Oyuna girdi gol yiyen ilk isim belki de Günay. Çünkü niye? Aklı kenarda kaldı. Monaco teknik direktöründe kavga ediyordu çünkü. Öbür tarafta İlkay 6 pastan üflese gol atabilecek bir isim. Git kaleye dese topa. Top emir alacak İlkay'dan. İlkay kaval kemiğiyle vuruyor. Golü atamıyor ya. Barış Alper Yılmaz keza son vuruşta yine kötüydü. Her şey sakatlara bağlanmaması lazım. İkinci yarıdaki takımla ilk yarıdaki takım aynı. İlk yarıda harika oynadı. İkinci yarıda dağıldı. Çünkü ikinci yarıda işin matematiğini çözemedi Galatasaray. Onun için kimse sakatlara falan bağlamasın. Bir Lemina eksikti. İkinci yarıda herkes Lemina olmalıydı. Ben ve siz Galatasaray'da böyle kırık kolla Bülent Korkmazları seyrettik. Sargılı kafayla Elmanderleri seyrettik. Galatasaray'da ikinci yarıda bu eksikti. Onlar sakat oynadılar. Sakat oynamayanları bir kenara bırakın. Evet, Galatasaray ölü taklidi yapıyor ama bu defa sanki taklit değil.